altı Kasım Perşembe günü BIST yüz endeksinde yükseliş vardı. on bir bin puanın üzerine kendisini attı. on bir bin iki yüz ve on bir bin beş yüz dirençleri var. Bunları aşabilmesi gerekiyor. yüzde sıfır nokta doksan dörtlük bir yükseliş oldu BIST yüz endeksinde. Bank of America'da alım ağırlıklı işlemler oldu. dokuz yüz doksan altı milyon liralık net alım oldu. altı Kasım Perşembe günü bakalım en çok hangi hisselerde alım olmuş. Birinci sırada BİM var. Yüklü bir alım var. yedi yüz yirmi dokuz milyonluk net alım olmuş Bank of America müşterileri tarafından yapılan işlemlerde. Türk Hava Yolları'nda beş yüz on iki milyonluk, Akbank'ta beş yüz yedi milyonluk, Turkcell'de dört yüz doksan beş milyonluk. Bunlar hep yüklü alımlar. Tüpraş'ta dört yüz yetmiş milyonluk, Türk Telekom'da dört yüz altmış yedi milyonluk, Garanti Bankası'nda yüz doksan altı milyon liralık net alımlar olmuş. Çan iki Termik arada bir Bank of America listelerine giriyor. yüz seksen altı milyonluk net alım olmuş. Işıklar Enerji ve Yapı Holding keza aynı arada bir listeye giriyor. yüz elli beş milyonluk net alım var. Sabancı Holding'de yüz on üç milyonluk net alım olmuş. altı Kasım Perşembe günü Bank of America üzerinden Bank of America müşterilerinin yaptığı işlemlerde.